Geleceğimden parlak bir araba geldi. Şoför yok içinde, tek gidiyor araba.
Kız ne? Ana!
O ne ya abi, direksiyonu niye ters bağlamışsınız?
Bu modeller böyle. Gideceğiniz yere kadar götür ya da benim gideceğim yere kadar götüreyim sizi.
Sen nereye gidiyorsun?
Ben Kozan'a gideceğim.
Anne! Ayağlak da abi dur. Ay. <laughs>
Beraber mi süreceğiz?
Yok abi ya, kafam bıraktım. Ben anlamadım. Kemeri de nasıl ters takıp gideceksek. Bak hele arabayı ben sürüyormuşum gibi çanlara biraz hava attık.
Ne yapıyorsun ablam?
Vites attık.
Abla bunun vitesi yok ki, vites şu.
Böyle vites mi olur? Niye böyle küçücük bu?
La havle ve la kuvvete.
Şimdi sen sola dönerken nasıl dönüyorsun?
Sinyalimi veriyorum, aha böyle dönüyor.
Bizi bir tane araba sollasa şimdi sen de sağlayacaksın mı? Nasıl olur?
Dur hele, kafamı karıştırdın ya.
Bunu peki söküp buraya takamıyor musun? Yani sana da yazık, günah değil mi babam öyle ya? Yanlış gidiyorsun. Doğru hayatı yanlış yaşıyorsun.
Abla sen Kozan'da mı ineceksin? Tamam ablacığım, neyse 10 dakika sabredeyim bari. Tamam da bir yoldan aldık, her şeye karışıyorsun. Vitese gütlük dedin.
Abi şimdi ben yanlışım, senin araban mı doğru? Şu an yanlış olan ben miyim?
Abla tamam vitese güt. Akşam sol tarafından da kalkmadım arkadaş ya.
Böyle de düşün. Böyle de olabilirdi. Ya bu direksiyon arkadakilerin yerinde olsaydı? Ya annemin koltuk yerine takılaydı bu?
La havle ve la kuvvete arkadaş.
Ya kornaya basıp durma, ben şoför koltuğundayım. Ben mi küfür yiyeceğim ya?
Abla kornaya basmasam adamı basacağım.
E bassa yani. Şu an ben şoför konumundayım.
Ya abla şu...
Farkında mısın bilmiyorum ama beni temsil ediyorsun sen orada.
Ben özel şoförün zannettin herhalde abla ya. Yani valla bugün bir iyilik yapak dedik, yolda aldık.
Açıyorsun camı da rezil ediyorsun. Bari şöyle tutayım da elimi. Direksiyon var sansınlar.
Vallahi abla bak.
Hiç bu kadar aşağılanmadım.
Bak seni <laughs> abla seni şoför zannediyorlar.
E tamam işte şu an aşağılanmış durum.
Hayır benim yaptığım hata sana gidecek, söyleyeyim mi?
Yapma işte. Cezadan mı bana gelecek? Şu ceza yesen.
Yok ceza gelmez ama. Yok ceza gelmez ama yani yaptıkları küfür sana gelir, söyleyeyim mi?
Bak frene basıyorum. Yavaş giden mi?
Ya abla hanımefendi sen de gülüp durma ya. Çekip durma ya. Vallahi pis pis gülüyorsun sabahtan beri. Ya çekip durma ya. Şurada vallahi.
Yazık kıza ne bağırıyorsun, ilk defa gülüyorum. Hayatımda gülmeyeyim.
Ya arkadaş Kozan diye çıktık. Adana'ya kadar geldik ya.
E ne oldu, ne var altında arabayla yağ gibi aktı gitti araba. Dayı bak kapıyı da açamıyorum. Bir daha ne zaman gidiyorsun yaylaya?
Güle güle. 30 Şubat'ta.
Gele gele öldük ya, sağ ol.
Güle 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 güle.
Evin önüne kadar yorduk ama bak şimdi buradan sağa dön. Baktım bulamıyorum, navigasyona bak.
Abla.
Ben uğraştırma.
Abla ben bulurum yolu.
Hadi görüşürüz.
Abla güle güle, ben bulurum yolu.